Oldu. Biraz önce bir şey mi demiştin kocacığım?
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Japon gülüm. Sağ palukların en güzellerini getirdim.
Ay teşekkür ederim kocacığım, zahmet oldu.
Ne zahmeti Japon gülüm ya. Sağ Karadeniz'in bütün palukları helal olsun.
<laughs> Şenol Kaptan.
He.
Ben bizim için şahane bir kurs buldum.
Kurs mu? Ne kursu?
Evet, bak. Doğum öncesinde ve sonrasında ilk kez anne baba olacakları için bak, doğum öncesi anne baba eğitim kursu.
Bana bir süre telefon bağlama kızım. Çok önemli bir toplantıda olacağım. Tamam. Evet.
Salak! Kalk ayağa çabuk!
Kalktım Şener Bey.
Acilen bir plan yapmamız lazım.
Evet Şener Bey, plan yapmamız lazım. Benim de genel müdür sıfatıyla iştirak edeceğim bu ilk toplantının derin heyecanın içinde bulunduğumu belirtmek istediğimi söylemek istiyorum.
Oğlum, doğru dürüst bir plan yapamazsak bütün bu dediklerini ancak rüyanda, baba eskide sahilde dolaşırken görürsün.
Neden Şener Bey?
Çünkü Zümrüt Hanım senden iyi bir müdür olacağına inanmıyor.
Ha, haklı aslında.
Ne?
Hayır, bu konuda benim de derin kuşkularım yok değil yani.
Ya Japon çekirdeğim bu nasıl bir kurstur, neyin kursudur ben hiçbir şey anlamadım ya.
Ya ana babalık kurs dedim ya Şenol Kaptan.
Ha, ana, yok anlamadım. Hala ben onu anlamadım ya.
Ay kocacığım, bebeğin doğumu nasıl hazırlanmalıyız? Bebek doğduktan sonra nelere dikkat etmeliyiz? Ona nasıl bakacağız? Bu türü çok faydalı şeyleri öğreneceğiz burada. Bak kaydımızı yaptırdım. Hemen bu akşam başlıyoruz.
Yapma ya.
Yaptım bile.
Ne oldu Şenol Kaptan? Olay aklına pek yatmadı galiba.
Yok yok yani aklıma yattı yatmasına da ben biraz şaşırdım yani bu kurs işine.
Neden şaşırdın?
Şey için şaşırdım yani ben doğduğumda öyle kursumuz yok idi. Ben doğdum, beni bir kundağa sardılar, öyle saksı gibi köşeye koydular, yemeğimi verdiler, suyumu verdiler. Ben kendi kendime büyüdüm yani, kimse benim büyütmek için bir kursa mursa gitmemiş idi.
O kadarı belli oluyor canım zaten. <laughs>
Sen bana kötü bir şey mi dedin?
Acilen Zümrüt Hanım'ın sana güvenmesini sağlayacak bir plan yapmalıyız.
Evet Şener Bey, yapmazsak adam değiliz.
Buldum!
Bravo Şener Bey! Bravo, çok süper bir plan buldunuz. Gerçekten süper bir insansınız. Süpermen bile sizin yanınızda 2 gün takılsa bunalıma girip işi bırakıp Kripton'a geri dönüş yapar vallahi.
Manyak, neler saçmalıyorsun? Daha planın ne olduğunu söylemedim.
Şener Bey, Allah aşkına sizden hiç kötü plan çıktığı duyulmuş mu?
O da doğru lan. Şimdi aç o eşek sıpası kulaklarını da beni iyi dinle çekirge.
Dinliyorum Şener Bey.
Öyle bir plan yapmalıyız ki sana güvenini arttırsın. Nedir bu?
Nedir?
Nedir ulan, sana soruyorum.
Şener Bey, en çok çalışmadığım yerden sordunuz.
Ne olabilir bu biliyor musun?
Ne olabilir?
Sen bana hep muhalefet yapacaksın. Bana gıcık gideceksin. Ters gideceksin. Löşener'de aldığım kararlara karşı çıkacaksın. O zaman Zümrüt Hanım sana bayılacak ve genel müdür olmana izin verecek. Yine bir şey anlamadın değil mi?
Yok, anlamadım Şener Bey. Acaba bir en baştan bir anlatsanız?
Manyak, sana çizerek mi anlatmam gerekiyor?
Ne?
Sen hiç kestane çizmek diye bir deyim duydun mu?
Yok, duymadım Şener Bey.
Çarkıfelek izlemiyor musun ulan?
İzledim Şener Bey.
Orada soruyorlar ya bir deyim, kestaneyi çizmek diye.
Evet.
Hiç bunu duymadın mı?
Duydum galiba Şener Bey.
Ulan Bursa'ya da mı gitmedin lan?
Şener Bey tamam, gittim. Kestane şekeri yedik biz orada.
Hep!
Evet. O mu?
İşte onlar, evet onlar çizilmiş oluyor.
Tamam.
İçini açıyorsun. Sağ tarafına bir plan, sol tarafına bir plan yapıyorsun.
Vay, çok güzelmiş. Hiç bu yönünü bilmiyordum. Biz sadece mangalda kızartıp yiyorduk Şener Bey.
Ya daha ne türleri var o kestanenin. Çok mu sıktım?
Biraz.
Ne yapıyormuşuz koçum?
Sert muhalefet.
Evet, aferin sana. Ben ne dersem sen veto ediyorsun.
Evet, veto ediyorum.
Evet, ama bu kararında ısrarcı olman gerekiyor. Çünkü ben kararımda çok emin adımlarla ilerleyeceğim. Taviz vermeyeceğim. Ne dediysem onun sonuna kadar gideceğim. Sana yalvarabilirim bile hatta, anladın mı? Ayaklarına yatarım, ne olur böyle yapalım, bak böyle yapmak istiyorum diye. Sen hiçbir şekilde taviz vermeyeceksin. Sonuna kadar direteceksin, hep karşı çıkacaksın, hep karşı çıkacaksın, hep veto edeceksin, hep veto edeceksin. Anladın?
Anladım.
Aferin sana koçum.
Şener Bey, müsaadenizle bir şey soracağım.
Sor. Sor koçum, sor.
Bu veto etmek ne demek?
Yine nereye kayboldu bu tüysüz kelaynak?
Oğlum lan, oğlum, Oğlum! Oğlum!
Şener!
Ben sana demedim mi bu perdeler yenilenecek diye? Sen genel müdürsen ben de buranın patronuyum oğlum. Anladın mı?
O zaman ben hemen perdeciyi arayayım Şener Bey.
Lan manyak mısın lan? Ben ne dersem karşı çıkacaksın ya lan.
Ha çok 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 affedersiniz efendim. Olmaz Şener Bey, yani bizim tasarruf zamanımız şu an zamanımız. Yani perdeye kumaşa ayıracak bütçemiz yok ne yazık ki yani.
Genel müdür işte.
Affedersiniz, hamilelik kursu burası mıdır? Herhalde burası hayatım. Oturalım gel.
Hadi şuraya.
He, oraya geçelim.
Merhaba.
Merhabalar. Otur sen de. Rahat rahat.
Teşekkür ederim kocacığım.
Rica ederim Makiko Sancığım. <laughs> Affedersiniz, siz de mi bebek bekliyorsunuz? Ha, <laughs> tabii canım, biz de bekliyoruz. Bizim de var da bebeğimiz, o açıdan çok heyecanlıyız biz. <laughs>
Şener, içeride tonla işimiz var. Ne aylaklık edip duruyorsunuz burada?
Aylaklık olur mu canım? Genel müdürümüzle önemli bir toplantı üzerindeydik.
Evet, çok önemli bir toplantı Zümrüt Hanım.
Allah Allah! Ne toplantısıymış bu?
Ben genel müdürümüzden restoranımızdaki perdeleri yenilemek için ek bütçe rica ediyordum.
Olmaz Şener Bey! Bütçe mütçe yok! Nasıl ödemiyor? Yok! Çok acıdı ya.
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.